Marka Kadınlar'dan herkese merhaba. Ben Busena Çelik Zümbül. Bir marka danışmanı, pazarlama stratejisti ve kadın girişimciyim. Yeni şeyler öğrenmeye meraklı, kişisel ve kurumsal markasını doğru yönetmek isteyen, hedefleri olan kadınların programı Marka Kadınlar'da, Eskişehir'de kendi yaptığı işlerle girişimci kadınlarımızı, yöneticilerimizi, mesleğinde önde gelen kadınlarımızı ağırlayarak her hafta evlerinize, ofislerinize konuk olmayı hedefliyoruz. Bugün de yine yaptığı işlerle öne çıkan, isminden söz ettiren Sayın Elif Gürkaynak'ı ağırlıyorum. Elif Hanım, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. İlk programı sizinle yapıyoruz.
Ne kadar güzel.
Bu anlamda inşallah birbirimize uğur getiririz diye düşünüyorum.
İnşallah, İnşallah.
Kısaca kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Tabii ki Eskişehir'de faaliyet gösteren, yaklaşık 20 yıla yakın faaliyet gösteren bir eğitim kurumunun sahibiyim. Özel Ata Merkez Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nin kurucu temsilcisi ve kurum müdürüyüm. Aynı zamanda Türkiye Odalar Borsalar Birliği Eskişehir İl Kadın Girişimciler Kurulu Başkanıyım.
Evet, ben Elif Hanım'ı Eskişehir Ticaret Odası'ndaki görevinden sonra tanıma fırsatı buldum. Ve sonrasında da böyle bir proje olunca özellikle kadın girişimciliği konuşacağımız için hem girişimci ruhlar hem de gerçekten ticari anlamda girişimcilik yapan kadınları ağırlamayı istediğim için örnek olabilmesi adına sizi ilk konuğum olarak misafir etmek istedim.
Ne mutlu bana. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Bugün Ticaret Odası'na sahip olduğunuz makamla ilgili, yaptıklarınızla ilgili yeni dönem başkanlığı söz konusu.
Evet,
Bunların üzerine konuşacağız, projeler üzerine ama öncesinde ben işin açıkçası kendim de kurumsal eğitimler verdiğim için çok fazla karşılaştığım sorulardan kadın girişimci olmadan önce ben çocukken ne istiyordunuz, ne düşünüyordunuz? Çünkü aileniz de ticaretin içinden gelen insanlar.
evet.
Nasıl bir çocukluk yaşadınız? Bugün olduğunuz mesleğe gelene kadar Elif Gürkaynak neler yaptı? Ben bunları aslında öğrenmek istiyorum.
Tabii şöyle anlatayım. Ben girişimci bir ailede büyüdüm. Annemin bir butiği vardı, babamın bir kuyumcu dükkanı vardı. Daha sonrasında burada Yeni Bin Yıl Koleji'ni açtı 2000 yılında ve Yeni Bin Yıl Koleji'ni açmasıyla birlikte aslında benim çalışma hayatım bir fiil başladı. Ama bunun öncesinde de çocukken de biz annemin babamın dükkanında müşteri karşılardık, satış yapardık, defter tutardık, yeri gelirdi paspas yapardık, fiş fatura keserdik.
Fiş fatura kesilirdi, değil mi?
Yani bunu yaşayıp öğrenerek büyüdüm aslında ben.
Büyüdü.
Onun için hedefim de her zaman aslında kendi işimin sahibi olmaktı.
Bu yüzden ailem her zaman benim mutlu olacağım işi yapmamı istedi. Benim tercihim de bu yönde oldu ve çok mutluyum kendi işimi yapmakta.
Çok güzel. Peki eğitim tarafı nasıl yol aldı? Nasıl karar verdiniz? İşletme okudunuz.
Tabii ki. İlk öğretimi Bozüyük Atatürk İlköğretim Okulu'nda okudum. Daha sonrasında Özel Çağdaş Lisesi'nde ortaokul ve lise eğitimimi tamamladım. Anadolu Üniversitesi İdari Bilimler Fakültesi İşletme Bölümü mezunuyum. Üniversite hayatımı tamamladıktan sonra Amerika'da işletme hayatında profesyonel gelişim üzerine eğitim aldım. Döndükten sonra mali müşavirlik stajımı başlattım. Mali müşavir oldum. Tabii bunları yaparken de ben ikinci öğretim okudum. O dönemde babam yeni bir yıl kolejini kurmuştu. Ben 4'e kadar okulda çalışıyordum. 4'ten sonra derslere gidiyordum. Yani hem çalıştım hem okudum aslında.
Hı hı hı.
Yani iş hayatına ara vermedim.
Çekirdekten yetiştiniz yani.
Evet, <laughs> aslında öyle oldu.
Aynen. Kesinlikle. Bu zaten aslında bence çok önemli. Ben de kendi hayatımda benzer hikayelere sahibim. Benim de ailem ticaretle uğraşıyor ve çocukluktan itibaren onlara eşlik ettiğimiz için belki kurumsal hayatta barınamıyoruz ya da farklı yollar çiziyoruz kendimize.
Kesinlikle öyle.
Bunun çok etkisi var. Peki Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezi'nde kaç yıldır görev alıyorsunuz? Burada çalışan personellerinizi seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Çünkü gerçekten çok hassas ve önemli bir iş yapıyorsunuz.
Evet.
Eğitim merkezinden nasıl özel eğitim merkezine yöneldi? O süreç nasıldı? Çünkü orada da beklemediğiniz bir kariyerle karşılaşmışsınız. O hikaye de beni nasıl şekillendiği çok ilgilendiriyor.
Evet. Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezimizde tabii ki bu süreç boyunca çeşitli kademelerinde çalıştım. Muhasebe biriminde çalıştım önce.
Yaklaşık bir 20 yıl galiba, değil mi?
Tabii ki. Yani aslında her kademede çalıştım. Sonra müdür oldum.
Hı hı, çok güzel.
Yani direkt aile şirketi olmamıza rağmen babam beni sen buranın müdürsün deyip beni oturtturmadı o koltuğa tabii ki. Bütün kademelerde çalıştım. Daha sonrasında evet kurumumuzun müdürü oldum.
Peki ben bu süreçte 20 yıl.
Yaklaşık 20 yıla yakın.
Peki bu süreçte bir de akademiyle de bir hocalık görevin de oldu galiba.
Evet.
Yani birçok işi aslında eş zamanlı olarak bir arada yürüttün. Ondan da biraz bahseder misin?
Tabii ki. O dönemde Dumlupınar Üniversitesi'ne bağlıydı. Pazaryeri Meslek Yüksekokulu'nda 2 yıl boyunca öğretim görevlisi olarak çalıştım. Orada muhasebe dersleri ağırlıklı olmak üzere derslere girdim. Çok
Bu mali müşavirlikle ilgili.
Evet, mali müşavirlik stajımı yaptım. Mali müşavir oldum. Yaklaşık 27 yaşımda mali müşavir oldum ben. Mesleğimi yapmadım ama mesleğimi işimin her alanında tabii ki kullanıyorum.
Evet, kesinlikle.
Bunun avantajını çok fazla yaşadım.
Kesinlikle.
Haftada bir günde evet akademisyenliğe 2 yıl boyunca devam ettim. Çok güzel, çok keyifli bir yani alanda çalışmak için. Hocalarımızın kıymetini çok daha iyi anladım. Ne kadar zorlu bir süreç aslında hazırlanmak gibi.
Evet. Evet. Peki çok özel bir iş yapıyorsunuz. Burada personel seçerken nelere dikkat ediyorsunuz? Özellikle önem verdiğiniz şeyler neler?
Benim kendimin en öncelikli değerim yaptığım işe dair Kurumumuzda çalışacak kişilerin bizim özel eğitim öğrencilerimizi sevmesi. Bu aynen öyle.
Yaptığı işin farkında olması, değil mi?
Sevmek. Evet, akademik bilgi tabii ki çok önemli ama bu işi sevgiyle yapmak bu işin bence en büyük anahtarı. Çünkü sevgiyle yapılan her işin sonunda bir verimlilik gelir, bir başarı gelir.
Kesin. Kesinlikle çok doğru. Peki, işini çok severek yapan bir kadın görüyorum. Ben özellikle programa konuk olma teklifini götürdüğümde Elif'e bir önden kendimizle detaylı bir şekilde konuştuk. Ben sorular sordum ve kendini anlattı. Gözleri parlayan, işini severek yapan gerçekten bir kadın girişimci gördüm, bir eğitmen gördüm. Yani o 10 parmağında 360 derece becerili bir kadın gördüm. Ve bu bana çok keyif verdi. Bu noktada da o yüzden şunu sormak istiyorum. Kurumları, yani birçok Eskişehir'de farklı kurum var. Bu kurumlardan, senin işini yapan kurumlardan sence nasıl bir farklılığın var? Çünkü ben çok güzel hikayeler biliyorum. Sosyal sorumluluk projeleri yaptığını biliyorum. Seni öne çıkartan bu anlamda ne oldu? Ne yapmayı hedefledin ve bugünlere geldin? Okulunu büyüttün.
Şöyle, Eskişehir'deki bütün özel eğitim ve rehabilitasyon merkezleri olarak hepimiz çok kıymetli bir iş yapıyoruz. Hepimiz işimizi çok iyi yapıyoruz. Eskişehir bu anlamda da pilot il olduğu için daha bir özenliyiz aslında hepimiz. Belki benim kurumumu ön plana çıkartan sosyal etkinliklerin fazlalığı olma. Yani sosyal etkinliklere daha çok yer veriyor olmam. Bu alanda çok güzel projeler yaptım. Çok çok güzeldi. Hepsi birbirinden güzeldi.
Hı hı.
Çünkü
Özellikle böyle çözüm odaklı bazı yaşadığı problemlere doğru çözüm odaklı yaklaşımın beni çok mutlu etti.
evet.
Onlardan da bahsedersen seviniriz.
Tabii ki yaptığımız şöyle birkaç projeyi söyleyebilirim. Yıllar evvel. Şimdi tabii pandemi sürecini bazı şeyleri tabii ki öteliyor ister istemez. Öncesinde mesela şöyle bir proje yapmıştık. AIESEC Derneği ile öğrenci değişim programında öğrenciler gelip bizim öğrencilerimize bir araya gelip çeşitli etkinlikler yaptılar. Ama o etkinliklerden aldığımız sonuçlar çok güzeldi. Onlar yabancı dilde anlattı ama bence iletişimin dili sevgi.
Evet.
Ve çok güzeldi. Öğrencilerimiz good morning, işte hello demeyi, ne bileyim sayıları saymayı öğrenmeleri.
Hello.
Bunları çeşitli rondlarla, etkinliklerle anlattılar. Çok güzel sonuçlar aldık.
Yine bir resim yarışması projem var.
Evet, evet, evet.
Defalarca her yıl tekrarlanan.
Evet, onu yıllar, yani çok uzun yıllar yaptım. Bir resim yarışması yapıyorduk ve ödül töreni, sıradan bir ödül töreni yapmıyorduk. Resimlerle kendilerini ifade etmelerini istiyorduk.
Ve her sene temamız farklıydı. Eskişehir Spor'la çok güzel bir proje yaptık. 3 Aralık Dünya Engeller Günü'nde bir maç yapmıştık. Öğrencilerimiz ve Eskişehir Spor forma değiştirmişlerdi. Çok amacına uygun aslında toplumda öğrencilerimizin daha çok kendilerini ifade ettikleri, yer aldıkları projelerdi. Aslında amacımız da buydu zaten.
Peki, çok güzel. Bir yandan bu şekilde girişimci bir kadın formu var gördüğümüz. Sürekli işiyle uğraşan ve özel alanda yani çok hassas bir konu. Eğitim ve eğitimin de özel alanında yer alan bir kadın var.
Evet.
Ama bir yandan da başka bir göreve bu sene getirildin.
Evet.
Orada tam olarak ne yapıyoruz? Ticaret odasındaki görevine gelene kadar nasıl bir süreç izledi? Aslında bu da çok değerli. Çünkü yaptığın iş hemen olan bir şey değil. Arkada yine bir 10 yıl var.
Evet.
Ondan da birazcık bahsedersen orada neler yaptın ve bu yıl neler yapmayı planlıyorsun? Biraz bunun üzerine de konuşmak istiyorum.
Tabii. 2009 yılından bu yana Ticaret Odası'nda aktif görev alıyorum. Eğitim Komitesi'nde başkan yardımcılığı yaptım, meclis üyeliği yaptım. Eskişehir Kadın Girişimciler Kurulu üyesiyim 2009 yılından beri. Bu yılda başkanlık görevini üstlendim. Orada da aslında bayağı bir uzun bir <laughs> zaman var yani. Çok güzel çalışmalarımız oldu zaten bu 10 yıl boyunca. Liselerde girişimcilik eğitimleri verdik. Ama öncesinde ben kurulumuzun yapısından bahsedeyim.
Hı hı.
Biz Eskişehir İl Kadın Girişimciler Kurulu, Eskişehir Ticaret Odası, Eskişehir Sanayi Odası ve Eskişehir Ticaret Borsası üyesi iş kadınlarından oluşan istişare bir kurul.
Hı hı.
Öncelikli amacımız iş kadınlarımızın nitelik ve nicelik açısından gelişmelerini sağlamak, bu yönde onlara destek vermek.
Kadın kooperatifleriyle ilgili de farklı farklı şeyler hedeflediğinizi biliyorum. Bununla ilgili de açıklama yaparsan çok sevinirim.
Tabii ki. Özellikle ilçelerdeki kadınlarımızı da ekonominin içine katmak bizim için çok önemli. Bu yılki hedeflerimiz arasında. Eskişehir'deki kadın kooperatiflerimize bu anlamda büyük destek veriyoruz. Çok da çalışan, üreten, ciddi anlamda başarılı kadın kooperatiflerimiz var Eskişehir'de.
Çok güzel.
Biz de onları destekliyoruz. İnşallah daha da güzel çalışmalar yapacaklar.
Çok güzel. Peki özellikle ticaret odasındaki ekipte nasıl kadınlar var? Birazcık onlardan da, çünkü kurulda farklı farklı yetkinliğe sahip farklı kadınlar var.
Hı hı. Evet.
Birçoğunu tanıdığım arkadaşlarım da var içlerinde.
Evet.
O yüzden onlardan da bahsedersen kısaca sevinirim.
Tabii ki. İcra kurulumuzu temsil eden icra komitemiz var. İcra komitesinde hemen hemen her sektörden iş kadını yer almakta. Kamuda görevli yönetici olan iş kadınımız da var. Mali müşavir kadınımız da var. Gıda, mobilya, sigorta. Hemen hemen her sektörden iş kadınımız var.
Çok güzel. Peki
Yeni açılan sektörlerden gelen iş kadınlarımız var.
şimdi ben şunu da görüyorum.
Bu pozisyonda olmaktan, bu koltuğa sahip olmaktan ötürü farklı sektörlerde birçok kadınla da bir araya geliyorsundur. Ben de kendi işim nedeniyle farklı markalarla, farklı sektörlerden yöneticilerle bir araya geliyorum.
Evet.
Ve normal olarak yaşadığımız süreç, pandemi süreci dolayısıyla her iş farklı şekilde etkilendi. Hem kendi alanın için hem de bu perspektifte Eskişehir'i değerlendirmen gerekirse pandemi sürecinde nasıl yol aldınız? Neler oldu?
Pandemi süreci tabii ki hepimiz için hiç beklenmedik <laughs> bir durumdu.
Beklenmedik bir, evet.
İlk başta bir şok olduk aslında hepimiz bence. Sonra sürece alıştık. Benim de iş yerim kapandı 3 ay boyunca. Durduk yani, belki durmamız gerekiyordu. Ama şunu gördük. Dijital dünyaya artık istesek de istemesek de böyle bir geçiş yaptığımızı gördük. Bundan sonra iş sektörümüzü her hangi alanda olursak olalım dijital dünyaya adapte etmemiz gerektiğinin farkına vardık aslında. Bundan sonraki çalışmalarımızda evet, pandemi sürecine uygun bir şekilde tasarladık ve o şekilde hemen hemen hepimiz bu şekilde çalışıyoruz.
Evet.
İnşallah bu süreci en kısa zamanda sağlıkla ve kolaylıkla atlatalım.
Evet. Aslında sürekli söylenen bir gerçeklik de dijitale alışmamız gerekti. Ben de çeşitli eğitimlerimde, özellikle eğitim girişlerimde kurumlara bununla ilgili hep ön bilgi veriyordum ve bazı örneklerde bana şu şekilde gelen yöneticiler oldu. Ya daha onlara çok var Busena Hanım. Ama bir anda bir pandemi geldi. Aslında sahip olduğumuz kaynakları verimli nasıl kullanmadığımızı gördük bence.
Evet.
Yani birçok yönetici veya girişimciyle sohbetlerimizde veya bu süreçte özellikle görüşmelerimizde, online yaptığım görüşmelerde ve toplantıda ya evet keşke dediğinizi geçen yıl yapsaymışız. Ya da işte dediğin eğitiminizde anlattığınız başımıza geldi. O kadar çok bu tarz şeylerle karşılaştım ki ben de bu süreçte gerçekten doğru dijital ayak izi yaratmak ve aynı zamanda doğru şekilde dijitalleşmek arasındaki farkı bilerek markaların yol alması, marka değerine çok daha hızlı bir şekilde süreci hız kazandırdığını düşünenlerdenim. O yüzden şimdi sana şunu sormak istiyorum. Marka değeri, marka olmak denildiğinde senin aklına ne geliyor? Hem kişisel markan hem kurumsal markan açısından sormak istiyorum.
Marka olmak dendiğinde tabii ki aklıma etik değerler ve güven olgusu geliyor. Bence kişinin kişisel markası bireyin kendine kattığı değerler toplamıdır bence.
Kişisel markası, evet. Kesinlikle. Kurumsal markası peki?
Kurumsal marka tabii ki ürünü veya hizmeti sürdürülebilir kılmaktır.
Hizmeti. Evet, kesinlikle. Ben de sana katılıyorum. Bu süreçte özellikle minimum riskle, ben hep öyle söylüyorum, minimum risk, maksimum karlılıkla yapabileceklerimizi analiz ederek yol almak çok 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 değerli.
Evet.
Peki, böyle işlerden konuştuk. Hem kuruldaki görevden hem ticaretten. Bir yandan da Elif'in özel hayatında bu kadar yoğunluk arasında, çünkü bahsetmediğimiz farklı derneklerde de sorumluluklarım var.
Evet.
Onlardan da bahsedip arkasından da hobilerinden bahsetmek istiyorum.
Tabii ki. Aynı zamanda Eskişehir Alzheimer Derneği'nde yönetim kurulu üyesiyim. Tepebaşı'nda bir derneğimizin yaşlı bakım merkezi var. Orada da görev alıyorum.
Onun dışında seyahat etmeyi çok severim. Kitap okumak zaten hayatımın bir parçası değil, yaşam şekli belki. Aynı zamanda Açık Öğretim Fakültesi'nde bu yıl sosyoloji öğrencisiyim. <laughs> Öğrenme aşkım herhalde ömür boyu devam edecek.
Oo, harika. Ama böyle değil mi ya? Yani artık bize birazcık şey öğretildi bence. Yetiştirilme tarzı veya eğitim sistemimizden bilmiyorum ama öğrenme ömür boyu olan bir süreç. Ben bunu işin açıkçası 30 yaşımdan sonra öğrendim.
Kesinlikle.
Kendim de yüksek lisans yaptım. Sürekli sertifikalar, eğitim programları, şimdi doktora için uğraşıyorum. Yani bitmiyor ve bununla beslendiğimi fark ettim. Senin için de böyle olduğunu görüyorum seninle paylaşımlarımız içerisinde.
Aynı düşüncedeyim. Beslendiğim yer benim orası, öğrenmek. Çünkü hayat bu zaten.
Çok güzel. Aynen. Öğrendikçe şekil alıyoruz, değil mi?
Evet.
Peki çok güzel şeylerden bahsettik. Ben özellikle bu hobilerin tarafında bahsetmediğin başka şeyler de var. Hiç hobini işe çevirmeyi düşündün mü? Ben o tarafı da birazcık deşmek istiyorum. Ondan da bahseder misin?
Tabii ki. 3 yıldır nefes koçluğu, yaşam koçluğu ve human design analistliği, insan tasarım analistliği ile ilgileniyorum. Özel ilgi alanım. Bu alanda çalışmayı düşünüyorum zaten. Hedeflerim arasında var. Hobimi de işe çevirmek tabii ki var. Ben bir girişimciyim zaten.
Değil mi?
Yani her sektörde farklı işler yapabilirim. Bu alanda da çalışmayı düşünüyorum.
Bu yolda da kapım açık diyorsun.
Evet. Evet, kesinlikle.
Ben de aynı şeyi söylüyorum. Kesinlikle e-ticaret yapıyorum bir taraftan, bir taraftan danışmanlık yapıyorum. Farklı sektörlerde farklı insanlarla beraber olmak beni çok besliyor. Ve senin gibi aynı vizyonda, aynı bakış açısıyla kadınlarla bir araya geldiğimizde çok mutlu oluyorum. Umarım bu öğrenme süreci hepimizin hayatında yol olur. Hedeflerimizi hayallere çevirmek çünkü bu yoldan geçiyor. Ben buna inanıyorum. Bu noktada da zaten programımda bundan sonra konuk edeceğim misafirlerimi farklı farklı meslek gruplarından, dediğim gibi programın en başında kendine yol çizmiş, hedef almış. Kimisi yolun başında, kimisi yolun ortasında, kimisi belki yolun sonunda olacak, emekli olmuş olacak ama yaptığı şeylerde altına imzasını atmış kadınları konuk etmek amacım. Bu noktada son olarak güzel şeyler paylaştık deneyimlerimizden ve geçmiş süreçlerden. Senin katmak veya eklemek istediğin kadın girişimcilere, kadın yöneticilere son olarak sonlandırmak istediğin şey nedir?
Kadın girişimcilerimize cesaretle adım atmalarını, risk almaktan korkmamalarını ve çalışmaya devam etmekten, üretmekten hiçbir zaman vazgeçmemelerini söylüyorum.
Kesinlikle. Çok teşekkür ediyorum programa konuk olduğun için, verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bundan sonra da inşallah yapacağın işlerde başarıyla yol alırsın demek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonrasında da inşallah ben de kesinlikle Elif Hanım'a katılıyorum. Beraber üretelim, beraber büyüyelim ve beraber gelişelim. Kadın kadının yurdu olsun. Hep beraber hedeflerimizi büyüterek Eskişehir'e değer katalım diyorum.